Hepinize merhabalar. Bu videoda Steam üzerinden almış olduğumuz E A Play aboneliğini nasıl iptal edebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Steam'i açıyoruz. Sağ üstte bulunan profil adımıza tıklıyoruz ve açılan menüde hesap detayları seçeneğine tıklıyoruz. Bu ekranda abonelikleri düzenle seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra aboneliğin sağındaki düzenle butonuna tıklıyoruz. Son olarak aboneliğimi iptal et seçeneğini seçip uygula butonuna tıklıyoruz. Bu sayede E A Play aboneliğimizi bir sonraki fatura döneminden itibaren iptal etmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.